Üssü Foça önümüzdeki günlerde sektörün sorunlarını masaya yatıracak. Cumhuriyet Halk Partisi Foça İlçe Örgütü'nü ziyaret eden İzmir Su Ürünleri Kooperatifler Birliği yöneticileri sıkıntıları paylaştı. Balıkçımız, baş tacımız her zaman yanındayız diyen CHP İlçe Başkanı Osman Mert, balıkçı esnafı ile İzmir milletvekillerini bir araya getirme sözü verdi.
İzmir Bölgesi Su Ürünleri Kooperatifler Birliği Başkanı Kemal Yılmaz, Yardımcısı Ergün Can Duran, Birlik Başkanı Su Ürünleri Mühendisi Mehmet Reşat Demir ve Sürkop İzmir Bölge Birlik Temsilcisi Hasan Eser, Foçalı balıkçıları ziyaret etti, rastgele dedi. CHP Foça İlçe Başkanı Osman Mert'i makamında ziyaret eden heyet, balıkçıların avlanma, avlak ve pazarlama gibi sorunlarının bulunduğunu aktardı. Mert'in bu sorunlara duyarlı davranmasına teşekkür etti.
CHP ilçe başkanım bizi davet etti. Sağ olsun balıkların sorunlarını dinlemek istemesi bizi memnun etti. Yani Foça'nın ve İzmir'in sorunlarını dinlemek istemesinden dolayı zannedersem bizi çağırmıştır. Biz de kendisine işte balıkçılık hakkında gereken bilgiyi vermeye çalıştık acizane. Sağ olsun bize her konuda balıkçılık konusunda destek vereceğinden bahsetti. Biz kendisine bir kez daha buradan teşekkür ediyorum.
İlçe Başkanı Mert ise balıkçılarımız baş tacımız, sorunlarını vekillerimize de ileteceğiz dedi.
Şunun bilinmesini isterim ki Cumhuriyet Halk Parti Foça İlçe Örgütü tüm örgütümüzle balıkçı esnafımızın yanındadır. Mevcut sıkıntıları Ankara'ya, sayın milletvekillerimize taşımak üzerine bütün sorumluluğu üzerine almıştır. Önümüzdeki günlerde bugünkü toplantının en önemli maddesi olarak İzmir milletvekillerimizle sayın başkanlarımızı Foça'da bir araya getirip balıkçı esnafımızın ve balıkçımızın sıkıntılarıyla ilgili daha geniş bir değerlendirme toplantısı yapacağız.
Başkan Mert misafirlerini ilçeyi de gezdirip Foça hakkında bilgiler verdi.
Bornova Belediyesi geleceğin sinemacılarını yetiştirdiği dijital film atölyesi Meyve